Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Kesintisiz 4 yıldır sizlerle hemen hemen her akşam birlikte olmaya çalışıyoruz. Pandemiden beri piyasaları yorumlamaya çalışıyoruz. Borsayı anlatmaya çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey hisse konuşmuyoruz artık, hisseleri anlatmıyoruz filan. Arkadaşlar hisseleri anlatacak çok fazla bir durum yok. Ucuz dediğimiz hisse ağzına ağzına vuruyorlar, dip dip gidiyor. Pahalı dediğimiz hisseyi ise bizleri burada utandırmak için piyasa yapıcılar tavan tavan gidiyor. Tabii ki o pahalı denilen hisselerde biz şimdi bu indikatörü de tersten okuyup sizlere pahalı hisseleri söylesek arkadaşlar bu sefer de ne olacak? Orada ise malı kitleyecekler. Oysa en fazla ucuz olan hisseleri size söylediğimizde orada bizim psikolojimizi bastırıyorlar. Az boz değiliz, 130-140 bin kişi olduk. Bizim psikolojimizi bastırıyorlar ve bastırdıktan sonra da biz en fazla bu ucuz kalmış hisselerde zarar ediyoruz. Ancak mal kitleme değil, zarar etsek bile sizlerden bazen çok sert eleştiriler geliyor. İşte şu hisse söylendi, Vestel söylendi, Petkim söylendi, EREĞLİ söylendi, Şişe söylendi. Siz bu hisselerde zarar ettiniz arkadaşlar. Bu hisselerde size kimse mal kitlemedi. Lütfen bu mal kitleme ile zarar etmeyi birbirinden ayırın. Gerçekten pahalı olan hisselerde tavan tavan gidiyorsa unutmayın. Yükselen hissede risk artar. Düşen hissede risk azalır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün haberlerde, bugün borsaya baktığımızda 9400 ne oldu? Sabahleyin hafif bir açılış, yükseliş yükseliyor gibi oldu. Ondan sonra kademeli bir şekilde her 2 saatte bir satış geldi borsaya. 83 milyar 403 milyon 51 bin 259 TL'lik böyle çok dar ve kısır bir hacim var. Hacimde çok müthiş bir düşme var. Hacim niye düşer arkadaşlar? Hacim şundan dolayı düşer. Alacaklarla satacaklar elindeki malın realitesini bulamadıkları takdirde kimse ne mal almak ister ne mal satmak ister. Almak isteyen daha ucuzdan almak ister, satmak isteyen de onun yükselmesini bekler ve böylece alıcı ve satıcı buluşamaz ve hacim düşer. Kısaca borsada hacim düşüyorsa fiyatların realitik yani rasyonel fiyatlamalarla reel fiyatlamalardan oldukça uzaktır. Ne kadar reel fiyatlamalara yakın olursa o yüzden hacim artar. O yüzden hacimli yükselişler, hacimli düşüşler önemlidir. Ancak burada neyi görüyoruz? Burada borsanın düşük hacimde olduğunu ve bu fiyatlamaların aslında gerçekten satıcılar için beğenilmediğini, alıcıların da daha aşağıda mal beklediğini söyleyebiliriz. Ve Borsa İstanbul eksi 0.61 kapattı. 9427'ye kadar düştük. 9432 ile kapattık. Yukarıda 9531 vardı. Oraya kadar geldik arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan günlük haberlere baktığımızda arkadaşlar IMF'den Türkiye değerlendirmesi vardı.
IMF raporunda Türkiye'de büyümeyi iyi beklediklerini, büyüme gayet iyi gidiyor dendi. Benim için sürpriz bir şey oldu. Aslında büyüme evet iyi. Çünkü kredilere de bakacağız. Krediler de yüksek. Tüketici kredileri özellikle son 2 ayın ciddi bir miktarda arttı. Fakat IMF şunu söylüyor. Dezenflasyon sürecinin hızlanması gerektiğini söylüyor. Kısaca IMF şunu söylüyor. İyi yoldasınız, iyi gidiyorsunuz ama bu enflasyonu bir an önce düşürmeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. Ve Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı hemen bunun üzerine açıklama yaptı. IMF'nin ardından Maliye Bakanlığı dedi ki bizi yolumuzdan kimse <laughs> çeviremez dedi. Merkez Bankası dedi ki hedefimize kararlılıkla gideceğiz dedi. Ancak şunu unutmamak lazım. Her siyasi çalkantıda faizi 3-5 puan arttırırsanız bu enflasyon hedefi zor tutulur ve her 3-5 puan faiz arttırmada küçük şirketlerin iflas etme riskini o oranda 3 kat 5 kat da arttırdığınızı unutmamak lazım. Yüksek faiz evet geçici olarak olabilir ancak fazla miktarda yüksek faizle maruz bıraktığınız zaman bu sefer şirketlerin karlılıkları düşer, finansman maliyetleri çok artar ve sedyede kalır. Hasta sedyede kalır. Bu geçici bir süre olur ancak o geçici bir süre, şimdi bir hastaya sürekli narkoz veriyorsunuz ve sonra hasta kalp krizi geçirecek, ölecek. Sonra siz narkozu daha da arttırıyorsunuz ardından. Bu da onun gibi. Evet %50 enflasyon çok yüksek, %50 faiz çok yüksek. Bunun bir an önce ben IMF'nin dediği gibi inmesi gerektiğini söylüyorum. Ancak bu işlerde böyle her siyasi gerilimde faizi arttırırsınız, şirketlerin iflası da kaçınılmaz olur arkadaşlar. Şimdi çok ilginç, Amerika Birleşik Devletleri'nden karışık veriler geliyor. Geçen Fed'den bir yetkili ne dedi? Fed'den bir yetkili faiz indirim süreci hızlanabilir dedi. Şimdi bugün de Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon beklentisi son 44 yılın en yüksek noktasına ulaştı. Az boz değil arkadaşlar, son 44 yılın en yüksek seviyesine ulaştı ve sanırım %6,5'lara kadar yükseldi. Çok ciddi bir rakam. %6,5'lara kadar kısa vadeli enflasyon hedefi %6,5'lara çıkıyor. Gerçekten yüksek bir olay. Çünkü neden? Bunun sebebi ne olabilir? İşte bunun gümrük vergileri ve tarifeler olabilir. Amerika yeniden %6,5 enflasyona hazır olsun. Bu iş 2-3 ay sonra ortaya çıkabilir. Ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde ikinci kez ikaz etti bugün. İkinci kez. Dedi ki küresel ticarette gerilimlere son verin. Bunlar mantıklı işler değil. Ve globalde enflasyon çok ciddi bir şekilde arttırmaya neden oluyorsunuz. Avrupa Merkez Bankası'nın sözü Çin ve Amerika'yaydı. Lagarde'ın sözü Çin ve Amerika ve gerçekten gerilime neden oluyorsunuz ve bunlar ileride enflasyonu arttırıyor. Enflasyondan ecnebiler, yabancılar çok korkar çünkü enflasyon ahlakı bozar arkadaşlar.
Ahlakı bozar ve ahlaksızlıklara yol açar. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi Türkiye'de ise baktığımızda tüketici kredisi son 2 ayın zirvesinde. Niye? Yani faizler yüksek değil mi? Faizler, konut fiyatları yukarıya doğru gidiyor. Gitmemesi lazım. Tüketici fiyatlarının, tüketici kredilerinin veya sanayi kredilerinin veya ticari kredilerin düşmesi gerekiyor. Artıyor, devam ediyor. Şimdi yüksek faiz olduğuna inanıyorsanız siz buradan kredi çekmezsiniz. Ama siz enflasyonun düşmeyeceğine inanıyorsanız faize para yatırmazsınız, gidersiniz konut alırsınız, gidersiniz tüketici kredisi çekersiniz, gidersiniz sanayi kredisi çekersiniz, gidersiniz ticari kredi çekersiniz. %50 faizin olduğu bir yerde kredilerin yukarıya gitmesi çok vahim bir durum arkadaşlar. Çok vahim bir durum. Onu ben söyleyeyim. Ve bugün baktığımızda arkadaşlar yabancının hissede alıma döndüğünü görünüyor. Ama hangi hafta? 18 Nisan'ın olduğu haftasında yabancı hissede alıma dönüyor ve tahvil satıyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah yükseldiği zaman bunu tepki yükselişi olarak görmezler ve yükselişte satılabilir. Tepki yani çünkü neden? Son 7 aydır yani 3 kere 7 21 210 gündür yükseliyorlar, satıyorlar. Yükseliyorlar, satıyorlar. Yükseliyorlar, satıyorlar. Yükseliyorlar, satıyorlar ve 210 defadır bunu yapıyorlar. 210 defadır. 211. defada yapabilirler. 211. defa yükseldiği zaman satarsınız, oradan yukarıya doğru gider, döndürmeyebilirler, aşağı indirmeyebilirler, bilmiyorum. Ancak yabancı alıma geçmiş deniyor. Şimdi bir de en önemli haberlerden bir tanesi Trump'ın geri vitesleri. Bugün geri viteslerinden bir tane daha vardı Trump'ın. Ne dedi? Xi'den telefon bekliyorum dedi. Çin devlet başkanından telefon bekliyorum ama beni aramıyor dedi. <laughs> Vallahi iyi. Sen bu %6,5 enflasyonu bir ye de ondan sonra aklın başına gelsin Trump efendi. Tabii Trump başkan yardımcısını Hindistan'a gönderdi. Amerika ile Hindistan arasında gümrük vergilerinin kaldırılmasına yönelik ilk anlaşma yapıldı arkadaşlar. Bu önemli bir anlaşma ve ilk adım atıldı. Gümrük vergilerinin kaldırılması ile ilgili. Kısaca Hindistan ve Amerika arasında pozitif gelişmeler var gümrük vergisiyle ilgili. Hafta sonu iyi haberler duyma ihtimalimiz de çok fazla. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar grafiklere, ondan sonra videomuzu tamamlayalım. Gördüğünüz gibi bugün şöyle şurası açılış, yükseğe doğru geldik. Sonra ikinci saat satış, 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 satış geldi. Biz böyle 9437'yi çizmişiz arkadaşlar daha önce de ama 9437'nin altında 9432 gelmiş. Önemli değil. Hafta sonu iyi bir haber gelirse pazartesi günü 9562'leri zorlayan bir endeks görürüz arkadaşlar. Ama iyi haber gelirse şöyle gördüğümüzde hareketli ortalamanın üstündeyiz. Şöyle baktığımızda da trendin tam bizim çizmiş olduğumuz 9274'e gelip <laughs> böyle yatayda kıl gibi onun orada kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Bilançolar da çok iyi gelmiyor. Özellikle son Türk Traktör bilançosu %95 sanırım karlılığında bir azalma var. Akbank'tan 13.7 milyar TL kar geldi ama o da beğenilmedi sanırım. Bankalarda da satış vardı. Sizlere şu yükseldi, bu yükseldi, bu indi, bu çıktı diye de bilgi vermek istemedim. Evet, baktığımda Akbank'ta da bugün 13.4 milyar TL kar gelmesine rağmen %3.74'lük bir satış var. Neden? Neden? Çünkü bankalar likittir, TL'dir. Düşmeyen enflasyon bankaların düşmanıdır. O kazançlar hikayedir. Hikayedir. O hikaye 13.7'nin yarısı yok demektir arkadaşlar. Yani bankalar nette 5 milyar 6 milyar en fazla kar etmiş diye düşünün. Bu enflasyon böyle giderse. O yüzden bilanço gelmesine rağmen Yapı Kredi Bankası'nda, Akbank'ta, Garanti'de, Halkbank'ta, Vakıfbank'ta satışlar geldi. Hepinize iyi akşamlar.